Merhaba arkadaşlar, şimdi işçi havuz problemlerindeyiz. Arkadaşlar işçi ile havuzun herhangi bir problemi yok. Bu konuların çözülme mantığı aynı olduğu için aynı konu içerisinde işliyoruz. Şimdi gelelim işçi problemlerine. Birinci derste sadece işçi problemlerini çözeceğiz. İkinci derste havuz problemlerine geçeceğiz ki daha fazla örnek çözelim. Şimdi arkadaşlar bir işçinin bir işi tamamını kaç günde yaptığını bilelim. Mesela bir işin tamamını A günde yapıyor olsun. Bizim için önemli olan bir günde yaptığı iştir. Bu işin tamamını A günde yapıyorsa bir günde bir bölü A'sını yapar. İşte bizim meselemiz bu. Bir günde yaptığı mesaideki enerjisini, işini ve e, oradaki verimini inceliyoruz. Bunun gücü, performansı bir günde bu kadardır. bir bölü A. Yani şöyle diyelim ki bu işçi bir işin tamamını sekiz günde yapıyor. O zaman bu işin tamamını sekiz günde yapıyorsa bir günde bir bölü sekizini yapar. Tamam. İşte bu. Peki bir günde bir bölü sekizini yapıyorsa iki günde ne yapar? Bunun iki katı olan iki bölü sekizini yapar. Şunu bildikten sonra bir günde yaptığı işi bildikten sonra mesela beş günde yaptığı işi sorarsa bunu beş ile çarparsın. beş bölü sekizi olur. Tamam. Daha sonra şunu bileceğiz. İşin tamamı. Bir işin tamamı birdir. İşi bir olarak alacağız. Tamamını bir olarak alacağız. Soruları çözeceğiz. Şimdi ana kalıbımıza geçelim. Beraber çalışan işçiler bir işi nasıl yaparlar? Mesela bu işçimiz on günde yapıyor. Bu da on sekiz günde yapıyor. Gördüğünüz gibi benim işçilerimin hepsi fakir, zayıf işçiler. Ne yapalım? Anca onları çizebiliyorum. Neyse, bu on günde bu on sekiz günde yapıyorsa bu işçi bir günde bir bölü sekizini yapar. Pardon, bir bölü onunu yapar değil mi? Evet. Peki bu işçi o da bir günde bir bölü on sekizini yapar. İkisi beraber bir günde bir bölü on artı bir bölü on sekizlik iş yaparlar. Bunlar kaç gün çalıştıktan sonra işi tamamlar peki? Tabii ki x gün sonra diyeceksin. X ile çarpacaksın ve işin tamamı olan bire eşitleyeceksin. İşte işçi havuzun ana mantığı, ana formülü budur. Tamam. Tabii şuradaki x çarpım halinde bu x'i buraya bölü olarak atıp da yapabilirsin. Yani bir bölü on artı bir bölü on sekiz eşittir bir bölü x şeklinde de yazabilirsin. İkisi aynı formüldür, aynı mantıktır. Kullanacağımız bu. Hemen örnekte inceleyelim. Demiş ki bir işi Can otuz altı günde, aynı işi Akif on sekiz günde bitirebilmektedir. Güzel. İkisi birlikte bu işi kaç günde yapar? İkisini beraber çalıştırıyorum. Can otuz altı günde yaptığı için bir günde bir bölü otuz altısını, bu da bir günde bir bölü on sekizini yapar. Daha sonra bunlar beraber x gün çalışırsa iş biter. Çünkü bir günde bu kadarsa x günde işin bitmesi gerekiyor. Buradan x'i bulursunuz ve cevap ortaya çıkar. Burada toplama yapmak için paydaları eşitliyorum. X çarpı bunu iki ile çarparsanız bir de burada var ya da açık açık yazayım. bir artı iki bölü otuz altı eşittir bir olacak. Öyleyse buradaki çarpma işlemini yaparsanız üç x bölü otuz altı eşittir bir. Burası otuz altı demek ki üç x otuz altı ise otuz altı ise x ne olacak? on iki. İşte bu kadar arkadaşlar. X'i on iki bulduk. X on iki olduğuna göre bu işi beraber on iki günde bitirirler. Tabi şurada en başta şu x'i buraya bölü olarak örneğin. Ne demiş? Serhan ile Ceyhun bir işi birlikte altı günde bitiriyor. Güzel. Serhan aynı işi tek başına on günde yapıyorsa Ceyhun kaç günde yapıyor? Ceyhun x günde yapsın. O zaman beraber çalıştırayım. Şimdi Serhan on günde yapıyordu. Nerede o? on gün. Bir günde bu kadar yapar. Ceyhun x günde yapıyordu. Bir günde bir bölü x'ini yapar. Bunlar beraber altı gün çalışınca altı ile çarpıyorum. İşin tamamına eşit oluyor. İşte denklem bu. Bu denklemi kurarsan işi bitirirsin diyorum. Şimdi burada çarpma halindeki altıyı buraya bölü olarak atayım. Yani şuradan sileyim direkt. Bölü olarak attım. Daha sonra ne yapıyorum? bir bölü x eşittir. Buradaki bir bölü onu karşıya eksi olarak atıyorum. Tabii bunu bu altıyı buraya atınca parantezler de kalkmış oldu. bir bölü onu karşıya eksi olarak atarsam bir bölü altı eksi bir bölü on olur. Burada hemen paydaları eşitlerim. otuzda birleşir. Bunu beş ile bunu üç ile genişletirsem bir bölü x eşittir beş eksi üç bölü altı kere beş otuz. Yani bir bölü x eşittir iki bölü otuz. Bir içler dışlar çarpımı yap. iki x otuz ise x eşittir on beş. İkisi birlikte pardon Ceyhun tek başına x günde yani on beş günde bu işi tamamlarmış demek ki diyor. Arkadaki örneğe geçiyorum. Evet, bu sefer işin içine güç ve hız girdi. Bakalım. A makinesi B makinesinin dört katı iş gücündedir. Hmm, buradan ne anlayacağız? Buradan hızlarına varmaya çalışacağız. A makinesi B makinesinin dört katı iş gücüne sahipse A makinesi bir işi dört kat daha hızlı yapar değil mi? Yani A makinesi bu işi T kadarlık bir zamanda yaparsa B makinesi daha yavaştır, daha hantaldır, dört kata hantaldır. Dolayısıyla daha uzun süre olan dört T'de yapar. Zamanları bulduktan sonra şunu diyorum. A makinesi bir işi T günde yapar. B makinesi aynı işi dört T günde yapar. Daha yavaş hantal olduğu için. O zaman ikisi birlikte bir işi sekiz günde yapıyorsa A tek başına kaç günde yapar? Çok güzel. A bir günde bir bölü T'sini yapar. B bir günde bir bölü dört T'sini yapar. Bunlar beraber sekiz gün çalışıyormuş ve işin tamamı bitiyormuş. İşte bu denklemden T'yi bulacağım. Şurada dört ile genişletirseniz dört artı bir beş yapar. sekiz çarpı beş T, pardon sadece beş, T yok. Bölü aşağıda dört T var. Eşittir bir olacak. sekiz ile dört sadeleşti iki. iki kere beş on. Öyleyse on bölü T eşittir bir. T buradan ne çıkacak? Tabii ki on çıkacak. T eşittir ondur. A makinesi tek başına on günde, B makinesi tek başına dört katı olan kırk günde bu işi yapar. Bu da on günde yapar. A'yı soruyordu. on diyorum, yapıştırıyorum. Kağıdımı uçuruyorum ama uçurmadan şunu hatırlatayım. İş gücünden hızını, hızını buldum. Hızlarının oranını buldum. Tamam mı? Önemli nokta burasıydı.
Atıyorum, yeşil soruya geçiyorum. O zaman kalemim de yeşil. Değiştiriyorum. Kırmızıma tekrar geri dönüyorum. Demiş ki bir işi dört usta iki günde, iki çırak sekiz günde yapıyorsa bir usta ve bir çırak beraber çalışarak kaç günde yapar? Hmm, şöyle yapacağım. Bir usta ve bir çırağın tek başlarına işi kaç günde bitirdiklerine bakayım. dört usta iki günde bitiriyorsa bir usta kaç günde bitirir? Şimdi usta sayısı azaldığı için gün sayısı artacak. Burada ne var? Bir ters orantı. Karşılıklı olarak çarpıyorum. X eşittir sekiz olur. Demek ki bir usta bir işi sekiz günde yapıyor. Tamamını sekiz günde bitiriyor. Çırağa gelelim. İki çırak sekiz günde yapıyorsa bir çırak kaç günde yapar? Aynı şekilde arkadaşlar ters orantı var. Çırak sayısı azaldıysa gün sayısı artacaktır. X buradan da on altı çıkacak. Demek ki bir çırak da on altı günde yapar. Bu ikisini bulduktan sonra toplamlarına sakın yirmi dört demeyin ha. Öyle bir şey yok. Beraber çalışıyor bunlar. Ne yapacağız? Hocam tabii ki o çalışma formülünü uygulayacağız. Yani şu. Bu bir günde bir bölü sekizini yapar. Bu bir günde bir bölü on altısını yapar. İkisi beraber çalışırsa x gün sonra bu işi bitirir. Bitti. İşte formül bu. Hemen şunu iki ile genişletiyorum. iki olur. Artı bir daha ne yapar? üç. X ile çarpılırsa üç x bölü on altı eşittir bir olur. Bu bir bölü birdir. Bir içler dışlar çarpımı yapın. üç x eşittir on altı. Öyleyse x eşittir on altı bölü üç. Demek ki on altı bölü üç gün sonra, yani biraz kesirli çıkıyor. Bir usta ve bir çırak bu işi bitirir diyoruz arkadaşlar. Ve örnekten devam. Ne kadar çok örnek çözersek o kadar güzel anlıyoruz. Yeşille devam ediyorum. Kırmızı soru demiş ki Şiküfe ile Nazife bir işi birlikte on iki günde yapabiliyor. Güzel. Şiküfe dört gün çalıştıktan sonra küsüp gidiyor. Bak Şiküfe dört gün çalışıyor. dört gün beraber çalışıyorlar, sonra kaçıyor. Kalan işi Nazife on altı günde yapıyorsa tek başına Nazife kaç günde yapar? Evet, Şiküfe kaçıp gitmiş. Nazife de bu iş önemli bir vazife deyip herhalde on altı günde hızla bitirmiş. Nazife'nin tek başına yaptığı, tek başına ne kadar zamanda yaptığını bulacağız şimdi. Bunlar bir işin tamamını on iki günde yapmıyor muydu? Bakın on iki günde işin tamamını yapıyorlardı. Beraber dört gün çalışırlarsa işin ne kadarını yaparlar? Hemen bir orantı kuralım. Şimdi beraber çalıştıkları gün sayısı azaldığı için işin oranı da azalacak. Demek ki doğru orantı. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum. X eşittir buradan dört bölü on ikiden bir bölü üç çıkar. Yani bunlar bir, bu işin bir bölü üçünü beraber yapmışlar dört gün boyunca. Geriye ne kadar iş kalmış? Geriye işin iki bölü üçü kaldı. Tamam mı? İşin kalan kısmını buluyorsunuz. Buldunuz mu? Bulduk hocam. Buldunuz zaten burada. Bu işi Nazife on altı günde yapmış. Nazife bir işi tamamını n günde yapsın. Ya da x diyelim. Nazife x günde bu işi tek başına bitiriyordu normalde. O zaman bir günde bir bölü x'ini bulur. bir bölü x'ini yapar.
Kaç gün çalışırsa diyor bu işi. He, on altı gün. Burada pardon, soruyu yanlış okumuşum. on altı gün çalışıyormuş. O zaman on altı ile çarpıyorum. Bir günde yaptığı iş bu. Eşit olacak iki bölü üçe. Bak buraya dikkat et işte. bire eşitlemedim. Neden? Kalan iş iki bölü üç. Anladın mı? Anladım hocam. Süper. Tamam o zaman. Bunu anladıysan x günde de yapıyordu. on altı gün çalıştığı için on altı ile çarptım. on altı bölü x eşittir iki bölü üç. Bir içler dışlar çarpımı yaparsam iki x eşittir on altı çarpı üçten iki ile on altı sadeleşti sekiz. X eşittir yirmi dört. Demek ki Nazife bu işi normalde hepsini tek başına yirmi dört günde bitirir. Buradan bunu buldum diyorum ve bunu da uçuruyorum. Gelelim Suat'a. Bakalım Suat ne iş yapıyor? Suat bir işin iki bölü üçünü sekiz günde yaptıktan sonra hızını yüzde yirmi azaltarak kalan işi kaç günde yapar? Güzel. Bunu biraz görsel yapayım. Şu şekilde. Suat'ın yapması gereken iş buydu. İşin üçte ikisini sekiz günde yaptı. Yani şu kısmını, şu kısmı üç parçadan iki parçalık işi sekiz günde yaptıysa arkadaşlar, demek ki bu bir parçayı dört günde, bu bir parçayı dört günde halletti. Devam etseydi aynı hızda burayı da dört günde halledecekti. İş on iki günde bitecekti. Güzel. Ama tam buraya geldiğinde hızını yüzde yirmi azaltmış. Yani şöyle bir denklem kurabilirim. Bu adam yüzde yüz performansla çalışsaydı burayı dört günde bitirecekti. Doğru mu? Doğru. Ama hızını yüzde yirmi azaltırsa ne olur? yüzde seksene düşer. yüzde seksen performansla kaç günde bitirir? İşte denklemin bu. Tabi hızı azaldığı için gün ne olacak? Artacak. Ters orantı. Karşılıklı olarak çarpıyorum. seksen çarpı x eşittir yüz çarpı dörtten buradaki sıfırlar sadeleşsin. sekiz x eşittir kırk yapar. Her iki tarafı sekize bölersen x eşittir beş yapar. Demek ki dört günde bitirmesi gereken bu yolu artık beş günde bitirir. İşte cevap burada. Kalan iş arkadaşlar beş günde bitirir diyorum. Bunu da uçuruyorum. Geliyorum arkadaki örneğe. Aha, bu karışık örnek. Çok karman çorman bir şey. Bakın şimdi diyor ki altı işçi on dört metrekare halıyı günde on saat çalışarak yedi günde dokuyorsa beş işçi altı metrekare halıyı günde üç saat çalışarak kaç günde dokur? Gördüğünüz gibi bir sürü veri var. Birçok veri var. Bu soruların bir tane formülü var. Onu veriyorum. Hepsini o formülle yapabilirsiniz. Formül şu. Evet, bu değil tabi. Bu iki çizgi değil. Şimdi içini, dışını, üstünü, altını dolduracağız. Buraya arkadaşlar birinci işi yazıyorsunuz. Karşısında birinci verilenler. Verilenler.
Altına ikinci işi yazıyorsunuz ve karşısına ikinci verilenler, verilenler, işte bu kadar. Nasıl yani? Hemen uygulayayım. Şimdi soruyorum size. Şu yukarıda verilen cümlede yapılan iş nedir? on dört metrekare halı dokumaktır değil mi? on dört. Daha sonra bütün kalan verilenleri de buraya yazıyorum. altı işçi çarpı on saat çarpı yedi gün. Bitti. Sonra ikinci kısma geçiyorum. beş işçi altı metrekare halı. Bakın iş burada. Yapılan iş altı metrekare halıyı dokumak. İşi buraya yazıyorum. Sonra bütün verilenler. beş işçi üç saatte kaç gün diyor. Ona da x gün diyorum. İşte bu denklemi çözersiniz. Olay biter. Bakın şimdi. beş ile on sadeleşti, iki kaldı. üç ile altı sadeleşti, iki kaldı. Bir içler dışlar çarpımı yapalım. Burada x kaldı. on dört çarpı x eşit olur altı çarpı iki, iki, yedi. iki, iki, yedi. Bakın iki kere yedi on dört yapar. Buradaki on dört de sadeleşir. X eşittir altı kere iki on iki. İşte bu kadar. Anladık mı arkadaşlar? Anladık hocam. Süpersiniz. Şu formülü unutmayın. Böyle birçok verinin verildiği sorularda bu formül kullanılır. Soru çözülür. Kağıt uçurulur. Gelelim buraya. Aa, ödeve gelmişiz. Bu sizin sorunuz arkadaşlar. Sıra sende sorusu. Şu şekilde sorumuz. Erkek aslan bir öküzün bir bölü dördünü altı günde, dişi aslan aynı öküzün iki bölü beşini on altı günde yiyorsa ikisi beraber bir öküzü kaç günde yer? Burada öküzü yemek iştir, tamam mı? Bunların yapacağı iş bu. Öküzü bir olarak alacaksınız. Daha sonra öküzün bir bölü dördünü altı günde yiyor ya erkek. Siz tamamını kaç günde yediğini bulacaksınız. Sonra dişi aslanın da tamamını kaç günde yediğini bulacaksınız. İkisinin de bir öküzü tamamını kaç günde yediğini bulduktan sonra beraber işe koyacaksınız, tamam mı? Yani bir bölü erkeğin yemesi artı bir bölü dişinin yemesi çarpı x eşittir e, kaç eşittir bir diyeceksiniz. Oradan x'i bulacaksınız diyorum ve hatırlatmamı yapıyorum. İşçi havuz ikiden devam edeceğiz. İşçi havuz ikide görüşelim. Orada da havuz sorularını çözeceğiz. Görüşürüz.